Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu tabii ki Galatasaray gündemi, Galatasaray transfer gündemi, gelecek olanlar, gidecek olanlar, bunları konuşacağız. Ben videoya başlarken siz de videoya like atıp ve hype atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi son videomuzu Lemina hakkında yapmıştık hatırlarsanız. Mario Lemina'yı satanı biz de satarız demiştik. Çünkü çok büyük Galatasaray'a katkı verdi açık konuşmak gerekirse Mario Lemina. İkinci gelişinde, bu gelişinde şampiyonlukta büyük pay sahibi. Çok ciddi şekilde gönderileceğine dair emareler alıyoruz. Kulüpten onun kalmasını destekleyecek bir açıklama da göremeyince tabii hepimiz ciddi şekilde tepki gösterdik. Şimdi benim bu tepkime de bazı burada futboldan anlamayanlar, bazı kendini Galatasaraylı sananlar bana böyle hakaretler, küfürler, böyle salak salak yorumlar. Şimdi bunları engelliyorum, siliyorum. Sonra mahkemeye versem uğraşmak istemiyorum bu küfür edenlerle falan. O yüzden yapmayın. En sonunda ben de onu yapacağım. Size söyleyeyim, Mario Lemina'nın Galatasaray'da kalması lazım. Tartışmasız. Daha iyisini parayla alamayız. Öyle bir para yok. Bir de bu kadar iyi oynayan bir adamı biz niye gönderiyoruz? Yani geçen sene Avrupa Kupalarına yazılmaması bir fiyaskoydu falan. Hani bu sene gelince bu sene mükemmel performans ortaya koydu. Şimdi de adamın gönderileceği konuşuluyor Arabistan'a falan. Yani sakın öyle bir şey olmasın. 30-40 milyon euro falan veriyorlarsa okey ama onun dışında asla satılacak adam değil. Şimdi transfer gündemine geçelim Galatasaray'ın. Gene birçok isim var tabii. Çok ciddi yazılanlar var. Günlerdir, haftalardır yazılanlar, konuşulanlar var. En son Osimhen konusuna döneceğiz. Galatasaray'da forvete işte Osimhen olmazsa diye bir aday daha çok bu ara gene gündeme geldi. Tottenham'dan tanıyorsunuz. Brezilya milli takımında da zaman zaman oynuyor Richarlison. Solak forvet, ceza sahası golcüsü. Yani Premier Lig'de bana göre çok etkili olamadı. Çok uzun yıllardır orada. Tottenham'da çok uzun bir kontratı var. Sanıyorum Tottenham'dan önce Everton'daydı. Orada iyiydi. Sonra Tottenham aldı onu. Zaman zaman dediğim gibi Brezilya milli takımında da kendisini gördük, izledik. Yani daha ayağına top isteyen, koşucu, atlet bir forvet değil. Böyle hava topları falan hiç yok. Daha böyle sol ayağı çok temiz. Ayağına gelirse ceza sahasında fişi çeken tarzda bir forvet Richarlison. Galatasaray'a ne kadar isterim, ben kendi adıma konuşmam gerekirse hiç istemem. Çünkü ne Osimhen'in ne Mauro Icardi'nin seviyesi bir futbolcu değil. Şimdi önümüzdeki sene ben yine daha önce de söylemiştim. Mauro Icardi'den de ne alacağımız belli değil. O yüzden orada işi sıkı tutmak lazım. Morata gidecek mi kalacak mı o belli değil. Yani ne yaptığımız belli değil yani. O yüzden de hani orayı risk etmemek lazım. Oraya en temiz, en doğru adamı getirmemiz lazım. Yani bana gelip ligde gene 25 tane atacak, Avrupa kupalarında da fayda sağlayacak oyuncu lazım. Bak Morata'dan ben çok ümitliyim. Bana göre mükemmel futbolcu, müthiş forvet. Ama şimdi gidecek mi, kalacak mı? Adamın mesela bu yıl Ocak ayında kontratı bitiyor. Ya böyle saçma bir kontrat şekli olamaz yani. Adam en azından sezon sonuna kadar burada kalacağını bilmesi lazım. İşte yani hala kontratı da uzatılmadığına göre ben gidecek gibi görüyorum. Gidecek gibi düşünüyorum Morata'yı. Osimhen'le ilgili ona en son konuşalım dedik ama gene konu dönüyor dolaşıyor Osimhen'e geliyor.
El Hilal Kulübü gene açıklama yaptı. Ona teklifimiz diyor 3 yıldı, 4 yıla çıkarttık. Yani 40 milyondan 160 milyon euroluk teklif yaptık diyor. Artık kalır mı, oraya mı gider, ne yapar? Gerçekten enteresan. Avrupa'da kendine göre bir takım bana göre Osimhen bulamadı. İstediği teklifleri işte Liverpool'dan ya da ne bileyim Chelsea'den falan alamadı. Kendisine bildiğim kadarıyla Manchester United'ın teklifi olmuş. United'ın teklifini de United önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde olmayacağı için kabul etmemiş Victor Osimhen. Bir de şöyle bir şey var. Victor Osimhen'in kontratında 15 Temmuz'a kadar geçerli olmak koşuluyla 75 milyon euroluk madde var. Yani aslında 16 Temmuz'dan itibaren o madde düşüyor. Öyle bir şey kalmıyor ama Napoli'nin de sözleşmeyi bir yıl otomatik uzatma hakkı varmış. Onlar da bunu uzatarak o işte bonservisi almaya çalışıyor. Victor Osimhen'in Juventus kulübünün çok ciddi teklifi olmuş. Hatta bu 75 milyon euroyu falan Napoli'ye teklif etmişler. Fakat Napoli ile aralarındaki inanılmaz ezeli rekabetten dolayı Napoli oyuncuyu oraya da vermiyor. Bir de öyle bir durum da var. Yani aslında Osimhen için eğer beklediği yerlerden teklif alamazsa Galatasaray en mantıklı seçim. Ama Galatasaraylı olarak da şunu söyleyeceğim. Yani bu oyalama işleri bitmez yani, anladın mı? Bu işte önce bir hafta dedi kulüp, sonra 2 haftaya çıktı, işte sonra bir aya çıktı. Yani ki geliyorsa adam geleceğim diyecek, adam gibi gelecek. Gelmeyecekse de Galatasaray önüne bakması lazım. Bu artık Jonathan David'le mi olur, Boniface'le mi olur, Sörloth'la mı olur, Richarlison'la mı olur, kimle olacaksa bir an önce olması gerekiyor. Bunu da söyleyelim yani. Kabak tadı vermesin Victor Osimhen konusu. Ben dediğim gibi yani kulüp imkanlarıyla alınmasına karşıyım. 66 milyon falan öyle bir paraya. Çok ciddi eğer destek, sponsor destekleri olacaksa hadi tamam, ama onun dışında Galatasaray kulübünden 66 milyon euro çıkmasına da benim gönlüm el vermiyor. Çok çok riskli. Yani adam yarın gelir bir sakatlanır, 66 milyon euro çöpe gider. Bunları da düşünmek lazım. Arkadaşlar kaleci konusu Muslera'dan sonra tabii Galatasaray'da Fatih Terim'den sonraki futbol tarihimizin, bence kulüp tarihimizin en büyük efsanesi Muslera'dır. 19 kupa yanına bir daha yaklaşılacak bir seviye değil yani 19 tane. Şimdi birinin bunu geçmesi için 20 kupa alması lazım yani, böyle düşünelim. Yani böyle bir efsane çok zor bir daha bulunur. Muslera'nın yerine gelecek isim de tabii ki gene Muslera seviyesinde olması lazım. Galatasaray'da bu isimlerle ilgili sürekli yeni birileri ortaya atılıyor. Petrovic, Alisson, Ramsdale, Ter Stegen, Peña, Lunin derken Galatasaray'da bakalım hangisine karar verecek, hangisinde anlaşabilecek. Lunin ve Petrovic ile ilgili sorun İnanılmaz yüksek bonservis bedelleri. Şimdi bunu hep tekrar düşmek istemiyorum ama abi herifi oynatacaksan oynat. Oynatmayacaksan adam gibi bonservis bedeli, adam da geçsin gitsin. Kim ikinci kalecisine 25 milyon euro verir yani? Böyle bir salakça bir iş olabilir mi? Duyduğum kadarıyla Real Madrid Lunin için Galatasaray'dan 25 milyon euro istemiş. Abi salak mısınız siz? Yani senin yedek kalecine dünyada 25 milyon euroyu kim verir? Ya böyle bir keriz bulamazsın yani. Hani normal bir bedel belirlersin. Adam da gitmek istiyorsa gider. Şimdi aynısını Chelsea Petrovic için de yapmış. Sırp kaleci için. Yani Galatasaray oyuncuyla anlaşmış diye söyleniyor. Ama şimdi sen kadroda bile düşünmediğin adamı, yani ilk 3 kalecini bak FIFA Dünya Kulüpler Kupası'na gitti Chelsea. Bunu kadroya almadılar. Çünkü bu çocuk ben birinci kaleci olmak istiyorum diye konuşmuş Chelsea ile. Tamam abi, birinci kaleci yapmıyorsan, kadroya da almıyorsan adama normal bir bonservis belirle, geçsin gitsin yani. Geçen sene de Strasbourg'a kiraladın. Yani şöyle olabilir. 15 milyon euro bilmem ne neyse ki kira bonservis bedeli belirlersin. Galatasaray işte ilk yıl kiralık gibi 5 milyona alır. İkinci yıl işte bu Financial Fair Play'den de biraz kaçabilmek için 10 milyon euro da ikinci yıl gibi anlaşılır. 15 milyon euro bu şekilde de ödenebilir. Neyse ne ama yani gidip de 25 milyon euro bilmem ne. Yani kim yedek kalecine, kim kimin yedek kalecisine 25 milyon euro verir? Bunlar çok enteresan konular. Şimdi Ter Stegen ismi çok gene gündeme geldi. Yani şimdi Ter Stegen şöyle yani çok birincisi geleceğe yatırım değil. İkincisi de riskli abi yani. Herif şimdi çok ağır sakatlıklar yaşadı. Yaşamasa 37 yaşına kadar falan bence Barcelona'da birinci kaleci olmaya devam ederdi ki Barcelona şimdi Espanyol'un kalecisini aldı ama yani Ter Stegen'in durumundan dolayı onu aldılar. Tabii Ter Stegen özel kaleci, büyük kaleci yani. Büyük bir ünvan, büyük bir kariyer. Ama dediğim gibi abi ben istemiyorum. 33 yaşında adamın Galatasaray'a gelmesini istemiyorum. Gelip bana ne verecek ki? 2-3 yıl oynayacak, geçecek, gelecek. 2 yıl sonra ben gene aynı döngüye döneceğim yani. Hani gene kaleci arayacağız. Gene kimi bulabiliriz falan. Ya bunlara gerek yok. Müthiş kaleci. Sakatlığı yoksa büyük katkı sağlar gittiği takıma ama 2 sene sağlar. Bu yani. 2 sene sonra sen gene kaleci ararsın. Bunu konuşmak lazım. Ramsdale ile ilgili de tabii Ramsdale'ı Premier Ligi izleyen herkes tanıyordur. Anlatmaya gerek yok. İyi kaleci, fena kaleci değil yani. Kimse kötü kaleci diyemez. Tabii kulübü onu bırakır mı? Ya da ne kadar bonservis ister? Bunları bilmek lazım. Yani kulübünün Ramsdale ile ilgili ne istediğini iyi analiz etmek lazım. Oyuncu da genelde Premier Lig'de oynayan oyuncular, hele ki böyle İngiliz oyuncular için, Britanyalı oyuncular için diyeyim. İrlandalılar, işte İskoçlar, hepsini dahil ederek söylüyorum. Premier Lig'den çıkmıyor genelde. Orada kalıyorlar. Yani Ramsdale'ı Southampton istese, Galatasaray istese Ramsdale Southampton'a gider. Galatasaray'a gelmez. Orada böyle bir saçma bir şey var.
O yüzden Ramsdale ile ilgili de bir çok hani yani pozitif bir şey söyleyemem. Defansta Galatasaray tabii stoper arayışlarına devam ediyor. Ozan Kabak'ın adı çok geçiyor. Altyapı çıkışlı oyuncumuz. Bizden sonra Stuttgart'ta oynadı. Liverpool'da çok kısa bir süre oynadı. Hoffenheim'a gönderdiler. Birkaç senedir Hoffenheim'da. Şimdi Hoffenheim'da oynuyordu yani iyiydi. Fakat geçen seneyi yaşadığı ağır sakatlık nedeniyle boş geçirdi. İşte analiz etmek lazım, bakmak lazım. Yani Schalke'de de oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Sakatlık durumu nedir? Bunları görmek lazım Ozan'ın. Daha 25 yaşında. Sakatlığı makatlığı yoksa Ozan Galatasaray'a faydalı olabilir. Çünkü o kadar çok oyuncu ismi geçiyor ki işte Ahmet Can geçiyor Ajax'tan, işte bu Trabzonspor'dan Ajax'ın aldığı oyuncu, Türk olduğu için yani söylüyorum onları. Tabii yabancı birçok isim, Lucumi Kolombiyalı oyuncu ya da Lucimi diye mi telaffuz ediliyor bilmiyorum. Kolombiyalı milli takımının oyuncusu, Bolonya'da oynayan oyuncu. Onun adı çok geçti falan. Bakalım hep birlikte Galatasaray oraya kimi alacak? İşte Pavlovic'in ismi geçen seneden beri geçiyor stoperde. Ama tabii ki transferler başlamadan bir şey söylemek çok zor. Lemina'nın gönderilmesine karşın, aman yani düşünmek istemiyorum. Rodrigo de Paul'ün adı geçiyor. Atletico Madrid'li Arjantinli oyuncusu. Arjantinli Atletico Madrid'in oyuncusu. Tabii çok iyi oyuncu yani tartışması ya bu herif tartışılamaz yani. Çok iyi oyuncu da ben elimde tutmuş olan var abi. Niye onu bozayım da gideyim başka bir arayış içine gireyim. Ne kadar saçma bir şey. Kaldı ki sen Lemine'yi göndersen göndersen 10 milyona satarsın. Bu De Paul'ü sana 25 milyondan aşağı kimse vermez yani. Bir de zarar da edersin yani. Bir de bu işin bu tarafı da var. Hiç gerek yok bu işlere. İlkay Gündoğan kendi konuştu. Ben Manchester City'de mutluyum dedi. Aman aman o mutlu ol. Bizden uzak dur. İyi yani çok sevindim onun orada mutlu olmasına. Kim var başka? Hakan Çalhanoğlu'nu konuştuk. Inter Başkanı kendi açıklama yaptı. Hakan bizim oyuncumuz, biz ondan mutluyuz. Bana da gelip ben ayrılmak istiyorum gibi bir şey dedi söylemedi. Hiçbir şekilde böyle bir şey dedi yok. Galatasaray'la ilgili dedi sürekli soruyorsunuz. Ben Galatasaray'a gideceğine dair herhangi bir şey dedi duymadım. O yüzden de dedi hiçbir fikrim yok yani. Adam bir şey demedi. Bir de sürpriz bir isim var. Juventus'un genç kanat oyuncusu Bangula ile ilgili, Belçikalı oyuncuyla ilgili Galatasaray'a çok yazılıyor. Bence Galatasaray Leroy Sané'yi alarak kanat transfer işini bitirdi. Yani muhtemelen orada Şalay, Yunus Barış ve Leroy Sané'yi izleyeceğiz değişmeli olarak. Ben sanmıyorum oraya başka birini Galatasaray'ın alacağını düşünmüyorum açıkçası.
Gerçi Sallai bu beksizlikte orada da oynayabilir. Bek için Semedo'nun ismi çok geçmişti. Çok istedim onu. Umarım Galatasaray'a gelir. Mükemmel futbolcu. Eski Barcelonalı. Geçen sene sanıyorum Wolverhampton'da oynadı. Portekiz milli takımının oyuncusu. Vallahi müthiş transfer olur gelirse. Ama tabii bilmiyorum. Bu arada Elias Jelert'in de Wolfsburg'la görüştüğü, Wolfsburg'a gitme ihtimalinin olduğu söyleniyor. Umarım kurtuluruz. Yani ne şekilde olursa olsun gitsin. Yeter ki şu gereksiz kalabalıktan kurtulalım. Bu inanılmaz yanlış transferler de inşallah bir daha yapılmaz, tekrarı olmaz. Bu hatalara tekrar düşmeyiz. Çok yazık. Dünyanın parası. Hatırlamak istemiyorum ama Elias Jelert 10 milyon, Cuesta 8 milyon, İsmail Jakobs 8 milyon, Frankowski 7 milyonmuş galiba. Toplamda 4'üne verilen parayı düşününce insanın içi acıyor. Bu kadar yanlış 4 transfere ne gerek var? 50 kere söyledik, bir tane alın. Doğru düzgün alın. Bir tane adam gelsin oraya. Doğru Nagatomo gelsin. Bir tane Nagatomo al. Bak en basit örnek. Bir tane Riera al. Bir tane Mariano al. Daha nasıl sayayım? Bir tane Sacha Boey'i al. 18 milyona düşmüş bonservis güncel piyasa değeri. Git 18 milyonu ver, Sacha Boey'i geri getir. Ama 7 senelik kontrat yap. 7 sene orayı kapat. Bir daha böyle saçma sapan Sergio Aurier, Elias Jelert bilmem ne buralara işte Frankowski falan getirmeyin. Niye bunu yapıyoruz? Ben inanamıyorum yani. Nasıl bu saçma hamleler yapılıyor? Cuesta'lar, Moesta'lar nasıl alınıyor? Vallahi aklım sırrım ermiyor ama oluyor. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum arkadaşlar. Videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda inşallah güzel transfer haberleriyle görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.